Steve Jobs'ın vefatı en büyük etkisini Silikon Vadisi'ndeki Apple'ın merkezinde gösterdi. 2004 yılından bu yana kanserle mücadele eden Jobs için çalışanları bir araya gelirken gözyaşlarını tutamadılar. Haberin duyulmasıyla sevenleri Apple dükkanlarına akın ederek ellerindeki çiçekleri bırakıp mumlar yaktı.
Everyone in the Apple community kind of, expected this.
Biliyoruz ki Apple topluluğunda herkes bu zamanın geleceğini biliyor ve bekliyordu.
We knew it was going to be coming, feared it was going to be coming, but it's always a shock.
Buna rağmen bu büyük bir şok oldu.
He touched our lives in so many ways.
O bizim hayatımıza birçok noktadan dokundu.
I think a lot of people from my generation, the iPod was a huge deal.
Bence benim neslimden birçok insan için iPod büyük bir olaydı. O sadece bir Amerikan ikonu değil, bir dünya ikonu.
You know, it's just like I don't know, he's just an icon, not just an American icon, but a world icon.
He is a visionary and innovator.
O iletişim endüstrisine büyük şeyler kattı.
He brought about such a big change in the communication industry.
İletişim stilimizi değiştirdi.
The way we communicate now has changed.
Ölüm haberiyle birlikte Bill Gates, Facebook'un kurucusu Mark Zuckerberg taziye mesajı yayımlarken Amerikan Başkanı Barack Obama da dünya bir vizyonerini kaybetmiştir dedi.